Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün hiç uzatmadan Instagram'da hikayenizin izlenmelerini nasıl arttırabileceksiniz bunu sizlere kolayca açıklayacağım. Nasıl yapıldığını göstermeden önce iki tane önemli bir şey söylemek istiyorum. Birincisi, hesabınızın gizli olmaması gerekiyor. Eğer hesabınız gizli ise izlenmeler gelmez. İkincisi ise mutlaka video sonuna kadar izleyiniz. Büyük ihtimalle eğer izlemezseniz yapamazsınız. Şimdi hemen nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Açıklama kısmında anabayiniz nokta com sitesinin linkini bırakacağım. Bu site sayesinde e, Instagram'da bütün etkileşimlerinizi artırabilirsiniz. İster takipçi olsun, ister beğeni, ister izlenme. Dediğim gibi birçok yüzde yüz güvenilir ve uğraşmadan etkileşimlerinizi artırabilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce siteye kaydolmanız gerekiyor. Sağ köşedeki üç çizgiye tıklayacaksınız. Ve buradan kaydol kısmına tıklayacağız. Buradaki boş alana doldurarak kaydımızı olmamız gerekiyor. Bu arada kesinlikle sizin Instagram hesabınızın bilgilerini buraya girmenize hiç gerek yok. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen buradan isterseniz girişimi sağlayayım. Evet, girişimizi yaptık. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şey platform kısmına tıklamak. Burada sadece Instagram uygulaması için değil, birçok uygulamalarda hesabımızın etkileşimlerini artırabilirsiniz. Ben buna Instagram platformunu seçeceğim. Daha sonra kategori kısmına tıklayarak hangi hizmete ihtiyacınız varsa onu seçeceksiniz. Burada Instagram Türk takipçi var, Türk beğeni var, izleme var. Biz buradan tabii ki de Instagram hikaye izlenme kategorisini seçeceğiz. Kategoriyi seçtikten sonra bir aşağıda servis kısmı var. Servis kısmına tıklayarak bunlardan birisini seçmemiz gerekiyor. Instagram yabancı hikaye izlenme, Instagram hikaye profil ziyareti gibi birçok etkileşimler var. Biz buradan tabii ki de Instagram hikaye izlenme servisini seçeceğiz. Daha sonra zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Link kısmına sadece Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Şifreye falan gerek yok. Zaten siz buradan servis açıklaması var her servisin. Mutlaka e, açıklama kısmını okumadan sipariş e, vermeniz. Şimdi dediğim gibi ben buradan kullanıcı adımı yazayım. Daha sonra miktar kısmına ne kadar izlenme istiyorsak yazabiliriz. Mesela ben bin tane izlenme istiyorum. Bir tane yazmanız yeterli. Bu da ücretli bir şekilde arttıracağız. E, bu siteyi sizlere önermemin amacı gerçekten çok ucuz olması. Burada sadece bin tane izlenme otuz dokuz kuruş. Buradan sipariş ver dememiz yeterli. Hatta ben siparişimi vereyim. Evet, siparişimiz alındı. E, tabi siz sipariş vermeden önce siteye bakiye eklemeniz gerekecek. Ben şu an yüz yirmi beş T L bakiye mevcut. Sol üst köşedeki üç çizgiye tıklarsanız buradan bakiye ekle kısmını görebilirsiniz. PayTR, Papara gibi birçok ödeme yöntemleri mevcut. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.